Bir buçuk hafta sonra sonunda sizlerle görüşebildim. Çok güzel, pratik bir meze tarifim var. Bir tam tavuk göğsünü haşladım. Dilerseniz doğrayabilirsiniz ama bu şekilde ben didmeyi, yani parçalamayı tercih ettim. Hatta üşeniyorsanız ya da pratik olsun diye robottan bile geçirebilirsiniz. İçerisine biraz dereotu ekledim. E, buzluktan çıkardığım için birazcık sertti. O yüzden kaşıkla ya da elinizin yardımıyla onu bir güzel açabilirsiniz. dört çorba kaşığı kadar yoğurt kullandım ama süzme yoğurt olursa çok daha lezzetli olacaktır. Emin olabilirsiniz. iki çorba kaşığı kadar da mayonez kullandım. Mayonezi çok sevdiğim için kullandım ama eklemeyi de bilirsiniz. Sadece süzme yoğurtla ya da yoğurtla karıştırıp mezenizi hazırlayabilirsiniz. iki tam cevizi küçük küçük parçalara bölmüştüm. E, tuzunu ve karabiberini ekledim. Baharat olanı size aittir. Birazcık cevizi de üzerine süslemek için ayırdım. Bir diş sarımsağı dilerseniz rendeleyip içerisine ekleyebilirsiniz. Tamamen size ait olan bir şey. Hatta süzme yoğurt ya da yoğurt oranını biraz daha fazla yapabilirsiniz. Biraz daha oranı arttırabilirsiniz. Ben bu şekilde, bu kıvamda sevdiğim için bu şekilde bıraktım. Yani bu mezeyi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Hatta dereotu yerine de maydanoz kullanabilirsiniz. Umarım tarifi beğenmişsinizdir. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.